Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle bir araba yapacağız. Hadi başlayalım. Öncelikle arabamızın gövdesini alalım. Ardından tekerlerini takalım. Bu arabayı ben çok beğendim arkadaşlar. Yani güzel şık bir görüntüsü olduğu için sizlerle de paylaşmak istedim. Arkadaşlar, arabamızın gövdesini yaptım. Şimdi direksiyonu koyalım. Direksiyonu koyduk. Ardından arabamızın arkasına ışıklarını koyalım. Bakın arkadaşlar. Ve ardından arabamızın tekerlerini ekleyelim. Arka tekerler eklendi. Şimdi ön tekerleri ekleyelim. Evet. Ön tekerleri de ekledik. Şimdi arabamızın lastiklerini takalım. Ben öne büyük boy, arkaya küçük boy lastik taktım. Ama eğer siz isterseniz bunu değiştirebilirsiniz. Zaten lastikler arasında çok bir fark yok. Ama yine de ufak bir fark var. Görüyorsunuz ki bu biraz daha küçük, bu biraz daha büyük. Şimdi arabamızı sürecek olan adamımızı yapalım. Öncelikle adamımızın ayaklarını gövdeye takalım. Ardından adamımızın kafasını takalım. Ve adamımızın kafasının üstünü takalım. Ardından adamımızın şapkasını ve kollarını takalım. Ardından adamımızın ellerini de takalım. Ve adamımız da hazır. Şimdi adamımızı arabamıza oturtalım.
Ben adamı böyle ben adamı böyle kullandım. Ama eğer siz isterseniz adamınızı polis falan koyabilirsiniz. Ben bunu daha tatlı gördüm. Yoksa polis adam yoksa polis adamım da var. İsterseniz onu da oturtup gösteririm. Ama bence buna daha çok öbür öbür adamımız daha çok yakıştı. Bakın, bu da öbür, öbür adamımız. Arabamız gayet güzel oldu. Yani ben beğendim. Sizin de fikirlerinizi almak isterim. Kanalıma yorum yaparsanız fikirlerinizi öğrenebilirim. Evet arkadaşlar. Bugün yaptığımız araba bu. Kanalıma abone olmayı ve videolarıma yorum yapıp like atmayı unutmayın. Görüşürüz.